Ne dedik? Bizim atölyemizde en dipte, en dipte, e, dipte sol tarafta, yani o kapının olduğu yerde değil de arkaya giden sol tarafta şöyle büyük devasa bir makine var. Geniş büyük bir makine var. O makine pres makinesi arkadaşlar. Ne yapıyoruz? E, tutkal sürüyoruz suntanın üzerine, çıplak suntanın üzerine, ham suntanın üzerine, levhaların üzerine o ince, dediğim gibi biraz önce anlattığım gibi kaplamaları yapıştırıyoruz. Kaplamaları bunların üzerine yapıştırıyoruz. İşte bu levhaların, bunlar ısıtıcı, ısıtılan levhalardır arkadaşlar. Sıcak prestir adı onun. Sıcak pres diyoruz. yüz yirmi yüz kırk dereceye, yüz yetmiş dereceye kadar yerine göre yüz yirmi derece diyelim en fazla. yüz yetmiş derece biraz ben karıştırdım diğer şeyle. yüz yirmi dereceye kadar ısıtılan e, preslerdir. Alüminyum yüzeylerdir. Alüminyum yüzey olduğu için tabii ki çok fazla e, dayanıklı değildir. En ufak bir şeyde e, darbede eğilebilir, bükülebilir, e, hata, bozuk yüzeyler çıkarır. Bu nedenle de çok dikkatli kullanılması gerekiyor. Şeylerin kullanılmaması gerekiyor. Beyaz tutkal kullanılmaması gerekiyor ama kullanılmış bizim şeyde de. Şu anda düzgün iş yapamıyoruz. Bunlarda gördüğünüz gibi lekeler var. Bu lekeleri yapmamak gerekiyor şeylere. Geliyorum en önemli e, konumuza. Bu diyoruz ya şey ama bu tutkallar çeşitlerine bakalım. Kullandığımız, alanımızda kullandığımız tutkalların çeşitlerine bakalım. Önce bir kısaca inceleyelim. Polivinil asetat, P V A, P V A tutkalı arkadaşlar. Polivinil asetatın baş harfleri P V A. Şeyde gördüğünüz tutkallama işlemi yaparsanız görürsünüz. E, hafif pembe. Aslında o beyazdır da. Aslında tutkal beyazdır. Bembeyaz süt gibidir. Ama şimdi e, daha çok üretimde kayın ağacı kullandığı için, kullanıldığı için kayın ağacı da hafif pembedir biliyorsunuz. E, sıralarınızdan bilirsiniz. Hiçbir şey bilmiyorsanız sıralar şey yapanlar bilirler en azından o e, sandığı yapanlar bilirler. İşte o ağaçtır. Hafif pembemsi bir rengi vardır. Bu nedenle içine biraz boya katılır ki. Bakın bu da bir şey. Boya katılır ki tutkal yüzeye çıktığı zaman Gülçin geldi. Onu da yazalım. Geliyor mu? Bağlansın, tam gelsin, ondan sonra görelim. Eh, ne diyorduk şey? Ee, beyaz, beyaz tutkal. Bu tutkalın diğer adı da beyaz tutkal arkadaşlar. Bu tutkalın diğer adı da beyaz tutkal. Ee, bu tutkal beyazdır aslında ama renk lekeleri belli olmasın diye, yüzeye çıktığında leke yapmasın diye içine hafif e, bir şey katılır. E, boya katılır. Piyasaya o şekilde verilir ki e, kayın ağacında kayın rengi olsun da tutkal hani e, çok fazla renk lekesi yapmasın diye.
Bu tutkal, bu tutkal çocuklar, bunları şeye gruba atacağım. Ee, bu tutkal fiziksel kuruyan bir tutkaldır. Fiziksel kuruyan bir tutkal ne demektir? Şu demektir. Bu tutkalın eriticisi, incelticisi, sıvı halde tutucusu sudur. Su, bildiğimiz su. Bu su tutkalın bünyesinden çıktığı zaman, bu su tutkalın bünyesinden çıktığı zaman tutkal kurur ve tutma özelliği kazanır. Demek ki tutkalın tutma özelliği kazanması neymiş? Bünyesindeki suyun buharlaşarak uçması. Buharlaşmazsa, uçmazsa bu tutkal kurumaz. Tekrar nemli bir ortama geldiğinde, tekrar nemli bir ortama geldiğinde, örneğin bir bodrum katında, örneğin nem yüksek olan bir yerde bu tutkal tekrar çözülür çocuklar. Yumuşar. Çöz, tam çözülmez de yumuşar. Bu nedenle çok sağlam ve dayanıklılık isteyen yerlerde fazla kullanılan bir tutkal değildir ama daha çok montaj tutkalı olarak işte bunların şimdi çok kalitelileri de var gerçi. Ee, eskiden ben bu işlere çok fazla ilgilenirken bunlar otuz kiloluk bidonlu büyük bidonlarda yapılırdı. Ee, şimdi artık küçük küçük şeylerde e, işte küçük tüplerde biliyorsunuz şey tabi silikon tabancası gibi tabancalarla kullanarak da sıkılabiliyor. Tabii ki kutuları ile beraber şey yaptığım zaman aşırı masraflı, eskiye göre masraflı oluyor. O da ayrı bir mesele. Demek ki bu tutkal lekelerini şey yapmanın yollarından bir tanesi de neymiş? Şey, e, hangi ağacı kullanıyorsak, hangi ağacı kullanıyorsak, hangi ağaçta kullanıyorsak bu tutkalı bir miktar o ağacın renginden, o ağacın renginden e, boyanın şey tutkalın içine katarak e, renk lekelerinin fazla belirgin olmamasını sağlıyoruz. E, tutkal lekesi yüzeye çıkmışsa, tutkal lekesi yüzeye çıkmışsa plastik bir özellikli olduğu için arkadaşlar plastik tutkal da adı denir. Plastik özellikli olduğu için bunların yüzeyden kazınması gerekiyor. Özellikle suyda eriyen boyalarla boyama yapılıyorsa, şimdi bundan sonraki şeyimizde boyalar zaten konumuzda, boyama yapılıyorsa yüzeyde lekeler, tutkal lekeleri bu şekilde özellikle polivinil asetat yani P V A tutkalı yani diğer adıyla plastik tutkal lekelerini e, bu şekilde çıkartıyoruz. Nasıl çıkartıyoruz? Şey katarak, efendim bir miktar kullandığımız ağacın boyasının renginden katarak, ona benzeterek katıyoruz. Eğer leke çıkmışsa, eğer leke çıkmışsa efendime söyleyeyim sistreyle ve zımparayla temizliyoruz. Sistreyle ve zımparayla temizliyoruz. Tinerle temizliyoruz ve yüzeyi e, ne yapıyoruz? Tutkaldan arındırıyoruz. Bakalım başka ne tutkallar varmış. Geçtik bunları.
Birleştirme yerlerinde tutkal izleri. Geç bunları. E, tutkal lekelerinin temizlenmesi şu şekilde. Tutkalları çocuklar. Şimdi şu parçayı bu parçaya tutkalladık diyelim ki. E, tutkal taşıyacaktır tabii ki. Tutkal taşıyacaktır. Kenarlara taşıyacaktır. İşte burada bu leke yapacaktır çocuklar. Mesela şuraya bir boya yaparsın, bu boyayı kabul etmez. Kabak gibi buradan ortaya çıkar. Çirkin bir görüntü oluşturur. Onun için bunu hafif şey yaptıktan sonra ne yapmamız lazım? Bir keskin bir iskarpelanıyla kenarından alıp e, temizlememiz lazım. Sonra da ıslak bir bezle burayı silmemiz lazım ki herhangi bir buna ilgili bir şey kalmasın. Evet, devam edelim. Gelelim, bir tutkalımız daha var. Bu tutkal hiç kullanılmayan bir tutkal. Neymiş tutkal? Adı gluten tutkalı. Gluten tutkalı arkadaşlar. Gluten tutkalı ee, daha çok daha çok e, deride, hayvan derisi, kemikte kullanılan e, olan gluten maddesinden üretilen bir tutkal çeşidi. İnsanlık tarihi kadar eski bir tutkaldır. Yani binlerce yıl öncesinden beri bilinen bir tutkaldır. Şimdi kullanılmıyor. Şimdi piyasada arasanız da bulamazsınız. Ben aslında bir örnek sanıyorum olması gerekiyordu. Şöyle küçük boncuk boncuk mercimek tanesi büyüklüğünde ve mercimek renginde satılır. Bunlar piyasada e, çok pis kokar. Bunları kim kullanıyor? Benim gördüğüm kadarıyla bunları pek kullanan yok. Bir ara şey kullanıyordu, sandalye yapanlar kullanıyordu. Sandalye, neden sandalye yapanları? Zayıftır da, yani bunu tutması da zayıftır da sandalye yapanların kullanması neden arkadaşlar? Biliyorsunuz biz bir şey yaptığımız zaman, tutkalladığımız zaman işkenceyle sıkıyoruz değil mi? Bir süre işkenceyle sıkılı halde kalıyor ki ne yapsın, o şekilde alışsın. Çünkü hemen yapıştır yapıştırmaz direkt tutmaz. Ee, o şekilde bir sıkılı pres halinde, presli üzerinde kalması gerekiyor ki e, yapıştırma tam olsun. Bunlarda öyle bir şey yok. Tutkal soğuduğunda, sıcak tutkaldır bu. Tutkal soğuduğunda hemen kurur. Ama dediğim gibi yapıştırması zayıftır. Şu anda gördüğüm en yaygın kullanılan yerler ahşap enstrüman yapımı çocuklar. Ahşap enstrüman yapımı. Aranızda enstrüman çalan, herhangi bir müzik aleti çalan varsa, e, bağlama yapanlar özellikle, bizim biliyorsunuz bize özgü bir müzik aletidir. Bağlama yapanlar genellikle bu tutkaldan yararlanırlar. Bu tutkalı kullanırlar. E, tutkalın özelliği şey çocuklar, tutkalın kullanımı nasıl? Alıyoruz, fırçayla sürmüyoruz. Önce e, bu tutkal kabını, bu tutkal kabını bakraç gibi böyle tutamaklı su dolu bir kabın içine koyuyoruz. Su dolu bir tutkal kabını su dolu bir kabın içine koyuyoruz. Ondan sonra alttan ısıtıyoruz. Genellikle piknik tüple falan ısıtırlar bunları. Piknik tüpü bilirsiniz, küçük tüpler var ya. Onları ısıtıyoruz. O ne yapıyor? Isınınca eriyor.
Sıvı hale geçiyor. Sıvı hale geçiyor. E peki ısıt, çok aşırı ısıttığımızda yanlardan yanmasın diye, yanlardan yanmasın diye de su dolu bir kabın içine koyuyoruz ki yanlardan da yüzeylerini, yani dolu olduğu kabın yüzeylerini aşırı sıcaklığından dolayı kavrulmasın ve yanmasın diye yine su dolu bir kabın içine e, bu konur. E, bu şekilde kullanılır. Fırçayla alınıp sürülür. Fırçayı sürülüp soğuduğu zaman ne yapar? Anı hızlı soğur, soğur zaten. Soğuduğu zaman da e, tutma işini yerine getirmiş olur. E, ben ta sizin yaşınızdayken e, elli sene önce yani e, bunlardan kullanmıştım. Ondan beri de pek e, dediğim gibi bağlama yapanların e, dışında pek ay, pardon pek kullanmıyorum. Şöyle sesim biraz daha iyi gelir belki. Ha. Pek kullanmıyorum. Bir şey kullanılmıyor. Kullanan da çok fazla görmedim. Gelelim yapay reçine kavri tutkalları. Bunları da kısaca şey yapalım. Bunlarla ilgili sorular soracağım arkadaşlar, aklınızda olsun. Şimdi bu tutkallar diğerlerinden farklı. Bu tutkal. Nasıl farklı? Bu e, kimyasal kuruyan bir tutkal. Kimyasal kuruyan bir tutkal demek ne demek? Şu demek çocuklar. E, bu tutkal e, suya konulduğunda, suyun içine konulduğunda veya başka bir malzeme konulduğunda tekrar eski haline dönmüyor. Sıcaklık ve basınç altında, sıcaklık ve basınç altında kimyasal bir tepkime oluşuyor. Sıcaklıktan kaynaklı bir kimyasal tepkime oluşuyor ve bu başka bir maddeye dönüşüyor. Yani dönüşümsüz. Yani bununla kaplama yapıştırdığın zaman açması imkansız, neredeyse imkansızdır. Ee, şeylerde bir de en önemli özelliği e, sıcaklık ve basınç altında kısa sürede kurur. Mesela işte o dedim ya hani bizim şeyde ileride makine atölyesinde ileride solda pencerelerin yanında büyük devasa bir e, makinemiz var. Ne olduğunu bilemediğiniz büyük çene, yüksek çene, insan boyundan da yüksek biraz. Şimdi onların onlar ısınır mesela. Onların plakaları altlı üstü ısınır. Diyelim ki yüz yirmi dereceye kadar ısıtırız onu. yüz yirmi dereceye kadar ısıttığımızda çocuklar bu bu tutkalı kullandığımızda, bu tutkalı kullandığımızda kavri tutkalını e, üç dakikada kuruma işlemi biter. Yani üç dakika pres altında tutuyoruz ama yüz yirmi derece sıcaklık alttaki ve üstteki tablolarda üç dakika tutuyoruz, koyuyoruz kenara. Bitti işi. Kuruma işi bitti. Anlatabiliyor muyum? Yani bu ne? Bize nasıl bir avantaj sağlar? Şöyle bir avantaj sağlar.
Günümüzde üretim, fabrikasyon üretim, seri üretim. Yani zamana karşı yarışıyorsunuz. Yani ben bir işçiyim. Bir günde bir tane mobilya yapıyorum. Peki makineleşip de bir günde on tane mobilya yaparsam benim maaşım yüz liraysa, şey günlüğüm yüz liraysa ne olacaktır? Bir makine şey bir mobilya yaparsam oradaki işçilik yüz lira olacaktır. Bir günde on mobilya yaparsam oradaki işçiliğim on liraya düşecektir. O nedenle ne oluyor şimdi? Fabrikasyon üretimde zaten bunun için ortaya çıkmış. Artık e, manifaktür üretimden, yani tek tek el üretiminden makine üretimine, hatta şimdi bundan sonra da bilgisayar üretimine e, geçiliyor. Bu anlamda hızlı üretime e, yönelik makineler, malzemeler e, en değerlisi ve tercih ediliyor. Çünkü işçilikten e, işçilikten ne yapıyoruz? Kazanıyoruz. Evet. Bunların şeyleri de arkadaşlar sistre ve zımparalarla. Ee, bunlar ne demek? Dönüşümsüzdür işte gördüğünüz gibi. Ee, sertleşici üretici firma yorumu gereğinde fazla katması kayınca. Ee, şimdi bunu tabii ki şey hazırlıyoruz. Bu konu tutkal, konumuz tutkallar değil. Kısaca bir aslında lekeleri çıkarılması ama anlatmayalım onu sonra. Tutkallar konusu geldiğinde bu derste yok ama başka bir derste tutkallar zaten size çok fazla şey yapan ayrı, yani derinlemesine e, sizi ilgilendiren bir şey değil. E, sadece lekelerin çıkarılması açısından düşünelim, tutkal lekelerinin çıkarılması. Tutkal lekelerini çıkarıyoruz, şey yapma. Aslında en doğrusu tutkal lekelerini oluşturmamak bir kere. Oluşmazsa çıkarmak zorunda kalmazsın. Öyle değil mi? E, oluşursa da çıkarmak zorunda kalırsın. Oluşturmamaya çalışmak bence daha iyi ama ne yapalım, oluştu diyelim ki ha bunda oluştu, çöpe atalım kocaman mobilyayı, tabii ki diyemiyoruz. Onların çarelerini aramaya e, çalışıyoruz. E, bu tip eğer çıkaramıyorsak, eğer çıkaramıyorsak boyama yapacaksak arkadaşlar zımpara yapıyoruz. Eğer boyama yapacaksak ne yapıyoruz? E, selülozik veya sentetik özellikli boyalar kullanıyoruz. Su boyaları kullanmıyoruz. Niye su boyaları? E, şuralara biraz önce anlattım. Şuralarda su boyaları emer, rengi koyulaşır ama şu koyu renkli görünen yerlerde kabak gibi kalır. Hiçbir boya emmediği için burası aynı renk kalır. O nedenle de böyle bir boya tabii olmayacağı için de bunlara özen göstermek lazımdır. Bunlarla ilgili hatalar yapıp e, iflas eden dev gibi fabrikalar biliyorum ben arkadaşlar. Bu hataları göremediği için, öngöremediği için bu hataları e, şey yapamadığı için, hataların üstesinden gelemediği için batan fabrikalar biliyorum. Mobilya fabrikaları biliyorum. Onun için e, biliyorsunuz mobilya biraz da beğeniyle ilgili. E, adam beğenmezse, beğendiremezseniz elbette ki almaz. Şeyden sonra mesela diğer eşyalar tamamen yaptığı işlevlerini yerine getirmesi önemlidir. Ama bir mobilyada işlevlerini yerine getirmesi tabii ki önemlidir ama onun yanında bir de nedir? Beğenilmesi gerekiyor. Estetik olması gerekiyor. Göze hoş görülmesi gerekiyor. O nedenle güzel görünmesi gerekiyor. O nedenle bu güzellik ve estetik tabii ki önemli. Gelelim kauçuk hesaplı, esaslı yapıştırıcılar. Bunlar bali tarzı yapıştırıcılar. Bali dediğimiz yapıştırıcılar. Ee, bunları nasıl yapıştırıyoruz? Bunları şu şekilde yapıştırıyoruz çocuklar. Yapıştıracağımız her iki yüzeyde sürüyoruz. Her iki yüzeyde. Yani diyelim ki burada ne bir bant yapıştırıyor, değil mi? Bantı hem e, suntanın kenarına sürüyoruz, hem şu bantın kenarına, yüzeyine sürüyoruz. Her iki yüzeye de sürüyoruz ama işin şeyi hemen de yapıştıramayız. Yani iki tarafa sürüp tak diye yapıştıramıyoruz. Ne yapıyoruz peki? Sürdükten sonra yaklaşık bir havanın mevsim durumuna göre, havanın durumuna göre bir beş on dakika bekliyoruz. beş on dakika bekliyoruz. Ondan sonra yapıştırıyoruz. Bu beş on dakika diye bir süre yok da şimdi genellikle e, bu tip baliyi sürdük. Elimizle parmağımızın ucuna hafif dokunuyoruz. Dokunuyoruz. Eğer parmağımıza yapışıp geliyorsa daha biraz daha kuruması gerekiyor. Ne olması lazım? Parmağımıza yapışmaması yapışmaması gerekiyor. Çok da fazla bekletmemek gerekiyor. Ondan sonra bu iki parçayı birbirine yapıştırıyoruz. Hem buraya sürdük, iki parçayı birbirine yapıştıracağız. Hem yüzeye, biri yüzeyse hem diğer yüzeye. İki tarafı da, yani şu anda iki bir parçayı yapıştıracaksak iki tarafı da e, tutkallı olması gerekiyor. Bali tarzı tutkalla yapıştırması gerekiyor. Tek tarafı olmaz yani. Normalde biliyorsun bütün tutkalları tek tarafa yapıştırırsınız, öbürünü getir onun üstüne yapıştırırsınız. Kağıdı bile birbirine yapıştır, iki tarafa yapıştırmaya gerek yok ama bunda gerek var. Bali tarzı yapıştırıcılarda gerek var. Bunlara kauçuklu yapıştırıcılarda denir. Diğer adı kauçuklu yapıştırıcılarda denir. Ee, bu şekilde yapıştırıyoruz. Bunları zımparayla ve sistreyle rahatlıkla çıkarabiliriz kenardaki şu şeyleri. Tabii ki en önemli şey nedir? Yapmamaya çalışacağız. O tutkalları, lekeleri oluşturmamaya çalışacağız. Oluşturduktan sonra sonuçta bu işçilik. Bunun için bir zaman harcayacaksınız, bir mesai harcayacaksınız ve bu mesainin sonunda sizin bir işçiliğiniz olacak. Bu işçilik nereye yansıyacak? Efendime söyleyeyim şeye yansıyacak. Maliyetlere yansıyacak. E, maliyetlerinizi yükseltecekler. Maliyetinizi yükselteceksiniz. Dünyanın her yerinde şey aynıdır arkadaşlar. Malzeme fiyatları üç aşağı beş yukarı aynıdır. İşçilikler değişir. İş, e, işçiyi de siz arttırırsanız, çok fazla işçilik verirseniz, efendime söyleyeyim, ma- maliyeti düşüremezsiniz. Kar edemezsiniz, zarar edersiniz, iflas edersiniz. Dünyanın bütün işleri için geçerli. Sadece bu işler değil ki.
Evet. Poliüretan esaslı yapıştırıcıları geçelim bunlar arkadaşlar. Tutkal lekesi temizlemeye dikkat edecek hususlar. Şöyle şunu kenara alayım. Evet. En önemli özellik arkadaşlar, leke tazeyken temizleyecek. Şey olduktan sonra efendim iyice kuru soğuduktan sonra mesela şey prese çıkardığımız Kaurit tutkalları. Özellikle mesela onların bantları vardır. O bantları sıcakken güzel elle yapıştır şey yapabilirsiniz. Kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Ama soğuduktan sonra üzeri de tutkalla kaplandığı zaman onları imkansız, yani günlerce uğraşırsınız. Günlerce uğraşırsınız bir yüzeyi şey yapmak için. O kadar zordur ki. O nedenle e, temel kural nedir? Hiç bu lekeleri yapmamak. Ama e, lekeler de oluştuysa mecburuz bunları çıkarmaya. Evet. Tekrarlamak gerekir. Yapıştırıcı lekelerini çıkarmada kullanılan gereçler. Bunları geçiyorum çocuklar. Bali. Ee, evet beş dakikamız kalmış zaten. Bunları geçtik geçtik. E, zımpara bilenmiş. Bilenmiş takım kullanılmaz. Bilenmemiş takım kullanılmaz. Geçiyoruz. Evet. Evet. Burada da şeylerimiz var. Efendime söyleyeyim. Sorularımız var gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ben bunları size göndereceğim. Hemen göndereceğim. Tamam mı arkadaşlar? Bant lekelerini çıkarma. Ha bunlar, şunlar bakın şunlar arkadaşlar. İki parçayı birbirine yapıştırıyor. Bant lekeleri var. Aslında bizim bunları normal şartlarda burada şey yapmamız lazım. Atölyeye getireceğiz. Size hepinizin gözü önünde olması lazım. Şu şeye gelelim arkadaşlar. Yağ, mum ve diğer lekelerin temizlenmesi. Şu presler arkadaşlar. Presler, tutkallar buralara akabilir. Sıcaklıkla beraber bu pres yüzeylerine tutunabilir. Tutkal lekeleri tutunabilir. Tutunmasın diye parafin sürerler yüzeye. Yüzeyleri şu tablo yüzeylerine, alüminyumdur bunlar. Tablo bir gün fırsatımız olsa da eğer şey yaparsak bu pres üzerine biraz konuşuruz. Presin etrafında konuşmamız lazım. Tabii ki burada ne kadar e, şey yapsak e, boş. Ama gidince, okula gidince lütfen rica ediyorum o ip dip taraftaki presi görün. Etrafında bir tel vardır. Aşağıda bir el hizasında bir tel vardır. O tel şeydir arkadaşlar. Mesela bu presin şu tablosu yukarıya kalkar. Yukarıya kalkar ve parçayı sıkıştırır. Parçayı sıkıştırır. E, bu arada burada kaplama koysak kaplamalar bazen sıcaklığın etkiyle kıvrılabilir vesaire. İnsanlar istemsizce bunları düzeltmek isteyebilir. Eli bu preslerin arasında kalabilir. Eli presin arasında kalabilir. Bunu önlemek için tehlike anında sadece bir düğmeden kapatılma değil, o çevreleyen tel, çevreyen tel emniyet telidir. Bütün dört tarafında vardır. Neresinden çalışırsanız çalışın, o teli çektiğiniz zaman tekrar pres, şu tabla tekrar aşağıya iner. Parafin de, parafin de dediğim gibi bu yüzeylere e, kaplamaların veya tutkal, tutkalların le, yapışıp orada leke yapmasını, yükseklik yapmasını önler.
Vazelinler. Evet, pas lekelerinin temizlenmesi. Geçiyor bunları ya.